Birçok kişi çakraları biliyor. Bazıları da numeroloji. Ama bu ikisini birleştiren çok az kişi var ve bu bilgi beyninizi patlatacaktır. Şimdi doğduğun günü düşün. 1 ve 31 arasında bir sayı. Bu sayı seni en çok etkileyen enerji merkezini, yani çakranı gösteriyor. 1, 4, 7 ile doğduysan kök çakran baskı altında olabilir. Hayatta güvende hissetmiyor olabilirsin. Para ve aidiyet temaları seni çok etkiler. 2, 5, 8 ile doğduysan karın bölgesi, özgüven ya da ilişkilerde tekrar eden döngüler olabilir. 3, 6, 9 ile doğduysan boğaz, kalp ya da üçüncü gözle ilgili blokaj olabilir. Kendini ifade etmek, affetmek ya da sezgine güvenmek zor olabilir. Doğum gününü yoruma yaz, senin çakranı detaylıca söyleyeyim.